İyi günler. Bugünkü konumuz neden kredili konut, neden kaldıraçlı konut? Yatırımlardan bahsederken, piyasalardan bahsederken bunlara elimizde geldiğince değinmeye çalışıyorum. Fakat bununla ilgili daha önce de birkaç tane sadece konutla ilgili videoları paylaştım. Oradan detaylı olarak da bilgi almak isterseniz de o videolara bakabilirsiniz. Biz neden kredili konutu tercih ediyoruz? Neden sürekli bunun üstünde duruyorum? Bunlardan bahsedelim. Öncelikle bizim amacımız 1'e 4, 1'e 6, 1'e 9 büyümektir. Hızlı bir şekilde büyümek istediğimizden dolayı bize olmayan bir parayla varlık sahibi olmaya çalışıyoruz. Bu konut kredisine verilen kredi türü hiçbir yatırıma verilmiyor maalesef. Ne altına veriliyor, ne gümüşe, ne diğer emtialara, ne borsaya, hiçbir şeye verilmiyor. Sadece konuta verildiğinden dolayı bizler bunu en azından hızlı büyümek için kullanıyoruz. Burada öncelikli olarak 3 şeye çok dikkat etmeniz gerekiyor. Birincisi bir peşinat toplamak. Yani bir birikime başlamanız gerekiyor. Bu birikime başladığınız durumunda az ya da çok demeden en azından bir yerde başlamanız gerekiyor. Bu birikimi günlük olarak da yapabilirsiniz, aylık olarak da yapabilirsiniz. Dediğim gibi buradaki miktar önemli değildir. Önemli olan bir hedef belirlemektir. Erimeyen varlıklarda birikiminizi tutmaktır. Ondan sonra belirli peşinat topladıktan sonra kredi başvurusunda bulunabileceksiniz. İkinci dikkat etmeniz gereken şey ise kredi kartınızın olması gerekiyor. Yani bir kredi kartı almanız gerekiyor. Niçin kredi kartı? Çünkü sizin bir ödeme geçmişinizin olması gerekiyor. Yani banka sizin gerçekten bu krediyi ödeyip ödemeyeceğinizi bilmediğinden dolayı sizler elinizden geldiğince 18 yaşından sonra bir kredi kartına sahip olmanız gerekiyor. Diyelim bugün bir kredi kartım olduğu zaman aylık olarak 100-200 harcayıp onu herhangi bir şekilde gecikmeye girmeden onu anlık olarak son ödeme tarihi geldiği durumunda ödemeyi gerçekleştirmeniz gerekiyor. Amaç aslında ödemelerinize özen gösterdiğinizi gösterebilmektir. Yani buradaki amacı budur. Diğer durum ise bankalar zaten varlığınıza bakmaz. Bankalar özenli bir şekilde ödeme ister. Yani sizin ödeme yapıp yapamayacağınız onlar için önemlidir. Buradaki amacımız neden kredi kartı diye sorarsanız buradaki amacımız bir kredi puanı oluşturabilmektir. Sizin kredilerde faydalanabilmeniz için bir kredi puanınızın olması gerekiyor. Ve bu kredi puanınızı da ancak kredi kartıyla oluşturabilirsiniz. Diğer üçüncü maddemiz ise Bir gelir göstermeniz gerekiyor. Siz peşinatı topladınız. Sizler belirli bir kredi puanınıza ulaştınız. Üçüncüsüne geldiği durumda bir gelir göstermeniz gerekiyor. Yani bankalar sizin onu ödeyip ödemeyeceğinize bakması gerekiyor. Yani bu kişinin geliri var mı? Her ay bana bu taksitleri ödeyecek mi? Banka ona bakar. Eğer yeteri kadar bir geliriniz yoksa 2-3 kişi de birleşip o şekilde konut alabiliyorsunuz. Yani orada bir gelir göstermeniz gerekiyor. Buradaki bankanın amacı gelir neden önemli diye bakarsanız banka ne kadar varlığınızın olduğuna bakmaz. Yani orada varlığınızın hiçbir önemi yok. Orada acaba ödeyecek bir geliriniz var mı? Banka ona bakar. Onun için bu üç şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Bizim yatırımlarda en çok bahsettiğimiz konulardan biri de zaten konuttur. Ondan dolayı konut üzerinde biraz fazla duruyorum. Bu dönemlerde, bu riskli dönemlerde peki konut alınır mı? Hiç konut almamış, hiç konutu olmayan kişiler eğer kiradaysanız bu dönem hiç fark etmez. Orada kendinize güvendiğiniz durumda yeteri peşinatı topladığınızda, puanla geldiğiniz durumunda kredi başvurusunda faydalanabilirsiniz. Oradan kredi çekebilirsiniz. İkinci ve üçüncü evini alacak olanlarda şu an bir kredi kısıtlaması var maalesef. Ama ilk evini alacaklar için herhangi bir sorun yok. Özellikle 1 milyon ve altı bir konut bulduğunuz durumunda 1'e 9 şeklinde faydalanabiliyorsunuz. Peki 1 milyon altı konutlar var mı diye sorarsanız, eğer sizler internet üzerinde zaten belirli sayfalar var. Genellikle sarı sayfa olarak adlandırayım. O sarı sayfaya girdiğiniz durumunda istediğiniz ili yazdığınızda çoğu illerde 1 milyon altı konutlar var. Peki siz o konutlarda oturmak istemiyorsanız, size göre değilse en azından o krediden faydalanıp hızlı bir şekilde büyümek ve onu 5 yıl boyunca elimizde tuttuğumuzda, sattığımızda herhangi bir vergiye tabi değil. Ondan sonra o evi sattığınızda ikinci, üçüncü evinize en azından bir peşinat oluşturabiliyorsunuz. Bizim burada konut sevdiğimizden dolayı değil aslında. Buradaki amaç 1'e 9 büyümek amaçlı, 1'e 4, 1'e 6 bir şekilde büyümek amacı için anlatıyoruz. Onun için şu anda konut kredisine verilen başka yatırımlar için vermiş olsaydı zaten onları değerlendirmiş olurduk. Ama şu anda konuta verilen bu kredi şu anda herhangi bir yatırıma verilmiyor. Ondan dolayı bizim için konut önemlidir. Bizim amacımız bizim olmayan parayla çok hızlı bir şekilde, kaldıraçlı bir şekilde büyümek istememizdir. Kaldıraçlı bir işlem yapacağınızda aslında konut sizin için iyi bir kaldıraçlıdır. En azından risk barındırmaz. Ve bu son dönemlerde özellikle risklerin artmasıyla birlikte fiziki mallara olan talep her geçen gün artıyor. Şu anda size kredi faizleri yüksek gelebilir.
Aylık olarak satılan konut listesi geldiği durumunda onu her ay aynı şekilde inceliyoruz. Hangi şehirde ne kadar satış yapıldı, yeni bir rekor kırıldı mı diye bakıyoruz. Hemen hemen zaten yeni rekorlar görebiliyoruz diyebilirim. Onun için şu an krediler kapalı olsa dahi bile bu kredilerden faydalanan yüzlerce insan var. Önemli olan bu enflasyonlu ortamları bir avantaj haline çevirip en azından yatırım yapmaya devam etmektir. Konut kredisi aldığınız durumunda enflasyonun olmasıyla birlikte borcunuz erimeye devam eder. Yani sizin bugün ödemiş olduğunuz 20.000 TL'lik örnek veriyorum bir taksidiniz 2-3 yıl sonra sizin gözünüze daha az gelir. Ya da 30.000 ödediğiniz hiç fark etmez. Kiracıyı da kattığınız durumda kiracıdan da alacağınız kira bedeliyle birlikte 2-3 yılın sonunda artık sadece kiracıda gelen kira geliriyle sadece onu ödemeye başlayacaksınız. 1-2 yıl zorlanabilirsiniz. 3. yılın sonunda zaten rahatladığınızı göreceksiniz. Konut kredisinde şu anda evet ikinci, üçüncü alacak olanlara biraz daha zor ama ilk evini alacak olanlar için hala avantaj devam ediyor. Ben faizleri konut kredisi için size yüksek gelebilir ama konut kredilerinden zaten şu anda konuta olan talep kredi çok yüksek olduğundan dolayı azalmış görülüyor. Yani normalde beklentilere bağlı olarak baktığımızda azaldı. Ama bu faizin düşmesiyle birlikte talep artacak. Bugün 2-3 milyona bulduğumuz konutu maalesef o zaman 4-5 milyona bile bulamayacağız. Çünkü faizlerin düşmesiyle birlikte talep artacak. Talebin artmasıyla birlikte tabii ki konut tarafında çok ciddi yükselişler görmemiz gayet normal olacaktır. Ne kadar erken o kadar iyi. Onun için eğer sizin konutla ilgili bir sorunuz varsa yorumlar kısmına yazarsanız oradan da cevaplamış olacağım. Hoşça kalın.